Sana gelen en saçma talep neydi?
Şöyle bir şey oldu. Bir müşteri sağ olsun telefonla ulaştı bana. Dedi ki bir pilates stüdyosu yapmak istiyoruz. Yapar mısınız? Yaparız dedim. Kaça yaparsınız dedi. Ee, bu en saçmaydı ama bu saçmanın <laughs> pilatesi mi kaça yaparsınız?
Pilates'i mi?
Şimdi bunun tabii açılımları var. Dedim ki ne yapmak istiyorsunuz? Yeriniz belli mi? Ben size projeyi atacağım dedi. WhatsApp'tan projeyi at- atmasını bekledik. Ee, WhatsApp'tan bir mesaj geldi yaklaşık yedi dakika sonra ve sarı sitelerden bir ilan yollamış kendisi. Ve e, yollar yollamaz bir dakika sonra da aradı ve projeyi ben size yolladım, bakabildiniz mi dedi. Bahsettiği proje de yaklaşık kırk altı tane fotoğraftan oluşan e, sarı ilan.
Fotoğraf. Bu kadar da detaylı proje atacağını düşünmemiştiniz herhalde.
Ben hiç düşünemedim. O yüzden e, dedim ki çok proje çok detaylı çizilmiş. <laughs> Dolayısıyla benim bunu bütçelendirmem birkaç gün mü alacak?
Burada üç D, üç D renderlar falan yani.
Çok çok gerçekçiydi.
Gerçekten
<laughs> Çok gerçekçiydi gerçekten.
sadece.
Çünkü e, ıslak hacimlerdeki e, telleri bile modellemişler.
Aynen. Orada bir ne bileyim bir villa, vileda sapı falan değil mi?
Yani hepsi vardı. Sıvı sabun. Tabii hepsi vardı. O yüzden bütçede biraz zorlandık. Daha geri dönüş yapamadık. Birkaç güne herhalde kendisine döneriz.